Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile acil yayınları Matematiğin İlacı Sayılar iki fasikülünde sayfa kırk dokuz elli birde bulunan eşitsizlikler ikinci soru tipi eşitsizliklerin özellikleri bir bölümüyle karşınızdayız. Yine konu anlatımımız kısa bir, arkasından konu sorularımız ve pekiştirme testiyle bölümü bitirmeye çalışacağız. Eşitsizliklerin özellikleri var. İlk özellik çok çok önemli. Bir eşitsizliğin her iki yanına aynı sayı eklenir ya da çıkarılırsa eşitsizliğin yönü değişmez. A B'den küçük iken A'nın yanına C, B'nin yanına C eklendi. Zaten C'ler gidiyor otomatik olarak. Veya A'dan C çıkarttığımızda, B'den C çıkarttığımızda herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Mesela üç dörtten küçükken iki eklediğimizde beş küçüktür altı olarak aynı yön kalmış olacaktır. Ama şurası çok önemli. Bir eşitsizliğin her iki yanı pozitif bir sayıyla çarpılır ya da bölünürse eşitsizliğin yönü değişmez. A B'den küçük ve C sıfırdan büyük ise A ile C'yi çarpıp B ile C'yi çarptığımızda veya A'yı C'ye bölüp B'yi C'ye böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirmiyor. Basit bir örnek, iki üçten küçükken dört ile çarparsak mesela iki çarpı dört, üç çarpı dört, sekiz on ikiden gene küçük gelmiş oluyor. Veya ikiyi dörde böl bir bölü iki, üçü dörde böl sıfır yetmiş beş gene yön değiştirmiyor. Ama her iki yanı negatif bir sayıyla çarpılır ya da bölünürse eşitsizliğin yönü değişmek zorunda. Mesela iki üçten küçük, eksi bir ile çarpalım. Ne olur? Eksi iki, eksi üç. Eksi iki, eksi üçten büyüktür arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Mesela A küçük B iken A çarpı C büyüktür B çarpı C dediğinde C'nin negatif olduğunu direkt anlamalısınız. Çünkü yön değiştirmiş. İki tarafı da aynı sayıyla çarpmışız ve yön değiştirmiş. Veya iki tarafı aynı sayıya bölmüşüz, yön değiştirmiş. Bunları çok dikkat etmelisiniz. İlk çözümlü örneğimize bakalım. M ile N birer gerçel sayıdır. M N'den küçük olmak üzere ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Burada her iki tarafı da üç ile çarpmış. Eşitlik yön değiştirmemiş. Doğru. Her iki tarafı eksi ikiye bölmüş. Eşitlik yine yön değiştirmemiş. Yanlış. Yön değiştirmesi lazımdı. Her iki taraftan yedi çıkartmış. Eşitlik yön değiştirmiş. Bu da yanlış. Yalnız birin burada doğru olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Aynı sayı toplanıp çıkarılıp pozitif bir sayıyla çarpılıp bölündüğünde eşitlik yön değiştirmiyor. Sadece negatif bir sayıyla çarpar ya da bölerseniz eşitsizliğinizin yön değiştirmesi gerekiyor. Konu birinci soru, bakalım ne diyor? A, B birer gerçel sayı ve A B'den küçük olmak üzere ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş değerli arkadaşlar. A B'den küçükse, A B'den küçükse her tarafı eksi üç ile çarparsam negatif bir sayıyla çarptığım için eşitlik yön değiştirecek. Birinci madde yanlış. A B'den küçükse her tarafı ikiye böldüğümde eşitlik aynı kalacak. Pozitif bir sayı böldüğüm için ikinci madde doğru. A B'den küçükken her taraftan beş çıkarttığımda eşitlik herhangi bir yön değişikliği yaşamayacak. Bu da doğru. Cevabın E seçeneği olduğunu söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Bunu anlamanın şöyle bir yöntemi var. Şimdi eksi üç a küçüktür eksi üç b'den her tarafı eksi üçe böldüğünüzde bunlar gidecek ama eşitsizlik yön değiştirip A B'den büyük olacak. Ama bu bana verilen x sisteme uygun değil. O yüzden yanlış anlayabilirsiniz. Mesela burada eksi beşler direkt gider. Burada her iki tarafı iki ile çarparsınız. ikiler götürür. Pozitif bir sayıyla çarptığınız için yön değiştirmez gibi yorumlar söyleyebilirsiniz. Geçelim ikiye. A eksi B sıfırdan küçük, A çarpı C büyüktür B çarpı C eşitleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle negatiftir? Bunu karşıya attığımızda, şimdi size farklı bir şey söyleyeceğim. B C'yi karşıya atalım. Eksi olarak geçer. A C eksi B C sıfırdan büyük. Ne parantezini alabilirsin? C. C parantezini aldığında A eksi B sıfırdan büyük. Şimdi A eksi B'nin sen zaten negatif olduğunu biliyorsun. Yani burası eksi. O zaman C de ne olmak zorunda? Eksi. A ve B hakkında yorum yapamazsın burada. Ama kesinlikle negatif olan kimdir burada? C'dir. A ve B'nin ikisi de pozitif olur. Mesela birden dört çıkıyor gibiymiş gibi. Eksi üçü verir mesela. ikiden beş çıkardığında eksi üçü verir mesela. O yüzden A ve B hakkında yorum yapamazsın ama C kesinlikle ama kesinlikle negatiftir. Zaten yön değiştirmiş. Bu A küçüktür B anlamına geliyor. Bunu karşıya attığında değil mi? Gelsin üç. A eksi B sıfırdan küçük. A çarpı C büyük B çarpı C eşittir veriliyor. Buna göre ifadelerden hangileri daima doğrudur demiş. Atıyorum bunu bu tarafa. A C eksi B C sıfırdan büyük. C parantezinde A eksi B sıfırdan büyük. Burası eksi, burası da eksi olacak. Ee, tamam. Burada A küçüktür B demiş. Bunu karşıya attığımda A küçük B. C negatif olduğunu bildiğimizden dolayı da eşitsizliğin yön değiştirmesi lazım. Değiştirmemiş. O yüzden bu doğru değil. Yani A bölü C'nin B bölü C'den büyük olması lazım. Yön değiştirmesi lazım. B eksi A, A eksi B negatifse bunu eksiyle çarparsam B eksi A'nın sıfırdan büyük yani artı olması lazım. C'nin eksi olduğunu bildiğim için artının eksiye bölümü negatiftir. Doğru. A artı C sıfırdan küçük. C eksi ama A'yı bilmiyorum. A'yı bilmediğim için bunun hakkında yorum yapma şansım yok. Cevap da bu yüzden yalnız iki yani B seçeneği olacaktır deriz. Gelsin bakalım dört. A ve B sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere A küçük B olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur demiş. Şimdi karşıya atacağım bunları. Hep bu şekilde göstereceğim. Mesela A seçeneğinde A B eksi B kare küçüktür sıfır. Ne parantezini alabilirsin? B parantezine. B parantezini alırsan A eksi B sıfırdan küçük. Tamam. Şimdi bunu bu tarafa attığında A eksi B sıfırdan küçük. Bu eksi. Ama B'yi bilmiyorum. Artı mı? Eksi mi? Bilme şansın yok. B artı mı? Eksi mi? Belki de ha, sıfırdan farklı demiş. Sıfır olamıyor. Bilemem. Burada da aynı şekilde bunu attığımızda A kare eksi A B sıfırdan küçük. A parantezinde A eksi B sıfırdan küçük. Bu gene eksi ama A'yı da bilmiyorum. Gitti.
A ve B hakkında yorum yapamıyorum. Şimdi A küçük B. Şöyle düşün. Şimdi eksi iki beşten küçük. Değil mi? dört yirmi beşten küçük. Uygun hocam. Eksi beş ikiden küçük. O zaman yirmi beş küçüktür dört. Her zaman doğru değil. Aynı şey B kare A kare için de geçerli. Tam tersini düşündük. Bak iki durumu yazdık. Değil mi? Normalde A küçüktür B. İşte eksi iki beş gibi düşün. yirmi beş dörtten küçük olur mu? Olmaz. Ama burada her iki taraftan beşler gittiğinde A küçüktür B kalır. Zaten bunu vermiş bize. Doğru cevap da E seçeneği olarak gelecek deriz değerli arkadaşlar. Evet, pekiştirme testine devam edelim. A ile B gerçel sayılardır. B A'dan büyük olmak üzere ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi eksi üç ile çarparsak B büyük A, eksi üç B, eksi üç A, eksi çarptığın için eşitlik yön değiştirecek. Birinci madde doğru. B büyük A ama her tarafı eksi ikiye böldüğünde burası B bölü eksi iki küçüktür. A bölü eksi iki olacak. Bu yanlış. dörtler gidiyor. B büyük A. Bu da doğru. Cevabım bir ve üç yani D seçeneği olduğunu da söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Geçelim ikiye. A ve B pozitif tam sayılar. M çarpı A artı B sıfırdan küçük olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. A ve B pozitif tam sayılarsa toplamları da pozitif olacak. Bu da M'nin negatif olduğunu bana söyler. M sıfırdan küçük. Şimdi burada kesinlikle doğrudur diyor. A'nın B'den küçük olduğunu bilmiyoruz veya A'nın B'den büyük olduğunu bilmiyoruz. O yüzden tabii ki negatif bir sayıyla çarpmak eşitliği yön değiştirir. Ama bilmiyorum ki A B'den küçük mü? A B'den büyük mü? A B'ye eşit mi? Bunu bilmiyorum. O yüzden soru işareti. Bu da aynı şekilde yine soru işareti. Küçük de olabilir. A eksi B demiş. M negatif okey ama A eksi B pozitif de gelebilir. A'yı üç aldım, B'yi iki aldım mesela. bir geldi, pozitif geldi. Bilemiyorum. Bunlar gitti. iki A artı üç B demiş. Bu iki A artı üç B, bu artı, bu da artı olacak. Çünkü A ve B pozitif olduğu için buranın tamamıyla artı. M de eksi olduğu için artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. Cevap Denizli. Bu M'ler gider. A küçük B. Baştan beri söylüyorum. A B'den küçük mü, eşit mi, büyük mü? Bunu bilemediğim için E seçeneği de cevap olmayacak. Cevap D seçeneği olacaktır diyoruz değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Gelsin üç. M ve N tam sayıdır. M N'den küçük. K çarpı M büyüktür K çarpı N ifadesine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi K ile çarpılmış değil mi? Bu ne ile çarpılmış? K ile çarpılmış. Yön değiştirmiş mi? Değiştirmiş. O zaman K negatif olacak. Kesin. Kesin. Şimdi burada K'lar birbirini götürür. M büyüktür N yanlış. Tamam. Burada M büyüktür N zaten iki K bilemem. Burada M küçüktür N demiş. Her tarafı K'ya bölmüşüz.
K nasıl bir sayı? K negatif bir sayı. Eşitlik ne yapacak? Yön değiştirecek. Cevap C seçeneği. Bunu attığımızda M büyüktür N yanlış zaten. M eksi N demiş burada. M eksi N sıfırdan küçük yani eksi olacak. K da eksi olduğu için iki eksinin çarpımından artı gelmesi lazım. Yanlış. Cevabın C seçeneği olduğunu görüyoruz. Ama bakın ben C'yi bulduktan sonra diğer seçenekleri de kısaca ne yapıyorum? Bakıyorum fark ettiysen. Buna bakmak zorundayım zaten. Gelsin dört. X ve Y birer gerçel sayıdır. X Y'den küçük. A X eksi A Y büyüktür X kare eksi Y kare eşitlikleri veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Hmm. Şimdi X Y'den küçük. Bu biraz çarpanlara ayırmaya gidecek gibi gözüküyor. Şöyle bir mantık kullanacağız. Şimdi burada A parantezini aldığımızda x eksi y. Burada da bir iki kare farkı var. Şöyle. X eksi y çarpı x artı y. Şimdi x y'den küçük olduğu için y'yi karşıya attığımda x eksi y sıfırdan küçük. Yani sıfırdan farklı. O zaman ben her iki tarafı her iki tarafı x eksi y ile bölüyorum. Bölelim. Ama x eksi y nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Ben her iki tarafı x eksi y böldüğümde x eksi y'ler birbirini götürürler. Ama götürürken eşitsizlik de yön değiştirir. Yani Türkçesi a küçüktür x artı y olur. Cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş oluruz değerli arkadaşlar. X eksi y'nin negatif olduğunu buradan bize bildirmiş. Gelsin bakalım beş. M, N ve K gerçel sayılardır. K küçüktür M eksi K küçüktür sıfır küçüktür K artı N eşitliği veriliyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi K zaten negatif. M eksi K sıfırdan küçük olduğuna göre M K'den küçükmüş. O zaman M de sıfırdan küçük ki M küçüktür K yazalım. Dur. K artı N sıfırdan büyükmüş. Zaten K negatifti. Değil mi? O zaman N'nin muhakkak pozitif olması lazım. N kesinlikle pozitif. Yani M, K, N sıralaması olacak. Bu eksi, bu eksi, bu artı. Diğer türlü bu sistemin sağlaması mümkün değil. Bakalım. Eksi, eksi, artı çarparsak iki eksi artı yapar. Buranın artı çıkması lazım. Yanlış. Eksi ile artıyı çarparsam eksi gelmesi lazım. Yanlış. N büyükten küçük çıkartıyorum. Artı. M eksi eksi çıkması lazım. Yanlış. K M'den büyük. Büyükten küçük çıkartıyorum. Artı. N de artı artı çıkması lazım. Yanlış. Küçükten büyüğü çıkartıyorum. M'den K'yı çıkartıyorum. Eksi. N artı olduğu için eksi. Cevabın da E seçeneği geldiğini doğrulamış oluyoruz değerli arkadaşlar. Güzel, hoş bir soru. Beğen tuşuna bas.
Bas. Gelsin altı. Hadi bakalım. Yorulduysan bir yüzüne gel. Hadi kalk kalk, telefonunu bırak. Bırak telefonu. Telefonla yol alan başarıdan her zaman kendi başarısının altında kalacaktır. Unutma. Geldik. Evet, altıncı sorumuzda x ve y birer tam sayıdır. X ile y'nin çarpımı sıfırdan büyük ve x büyük y olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi çarpımlarının pozitif olması bana iki sonuç veriyor. Ne? Birincisi ikisi de artı olabilir veya ikisi de eksi olabilir. Ama tabii ki burada x y'den büyük. Bunu da karşıya attığımızda x eksi y sıfırdan büyük olmak zorunda. Mesela artı alırsam x'i beş, y'yi beşten küçük bir artı bir sayı almam gerekiyor. Diğer türlü x eksi iki alırsam mesela y'yi eksi üç, eksi dört gibi bir sayı almam gerekiyor. Daha küçük. Şimdi buna göre kesinlikle doğrudur demiş. X ile y'nin toplamı demiş. Şimdi artılarda sıkıntı var. Artıları iki artıyı toplarsam artı olması lazım. Kesinlikle doğru değil. X kare tabandan bağımsız olarak her zaman artı gelmek zorunda. Y artı da gelebilir, eksi de gelebilir. O yüzden burada sıfırdan büyük çıkar mı çıkmaz mı bilemem. Belki sıfır çıkar. X artı iki y, x de artı olduğunda artı gelmek zorunda, yine negatif demiş. X kare gene artı, y'nin hem artı hem eksi olma durumu var. Gitti. X eksi y, bak burada y'yi karşı attığımızda daima pozitif. Y kare de daima pozitif zaten. İki pozitifin çarpımı pozitif olacağından dolayı cevabın E seçeneğe geldiğini de söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu. Haydi bakalım. Gelsin yedi. A, B ve C birer gerçel sayıdır. A çarpı B kare sıfırdan küçük. A çarpı B B'den küçük. C küp çarpı B de sıfırdan küçük olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi B kare bizim için bu sorularda üstü çift olan kuvvetler kurtarıcı ifadelerdir. B kare tabandan bağımsız olarak her zaman artıdır. O yüzden ne ile artıyı çarparsan eksi gelir? A negatiftir. Şöyle A, B ve C diyelim. A negatifmiş. A, B eksi B demiş. Bu B'yi karşıya atıyorum. A, B eksi B sıfırdan küçük. B parantezini alıyorum. B'den A eksi bir yaptığımızda sıfırdan küçük. A negatifti zaten. bir çıkarırsak gene negatif olur. O zaman B'nin muhakkak artı gelmesi gerekiyor. Bu önemli. B artıysa C ile C'nin birinci kuvveti yazmış, üçüncü kuvveti yazmış, bin dokuz yüz yedinci kuvveti yazmış, hiçbir önemi yok. Tek kuvvet olduğu sürece hepsi aynı. Burada C'nin eksi gelmesi gerekiyor. Çünkü eksi ile artının çarpımı eksi gelecek. Eksi artı eksiden cevabın A seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Mantık kısaca bu diyoruz. Hadi bakalım. Gelsin sekiz.
X y'den büyük, ax küçük ay eşitlikleri veriliyor. Buna göre ifadelerden hangileri daima doğrudur? Şimdi x y'den büyükken her tarafı a ile çarptığımızda yön değiştiriyorsa a'nın negatif olduğunu söyleriz. Hocam nasıl anlıyorsun? Bak şimdi bunu karşıya at. Ax eksi ay geliyor değil mi? A parantezini al. X eksi y geliyor. Ve bu sistem sıfırdan küçükmüş. Şimdi x y'den büyük olduğuna göre bunu karşıya attığımda x eksi y sıfırdan büyük. Yani burası artı. Ne ile artı çarparsan eksi çıkar? Eksi. Tamam. Bu net olarak söyleyeceğiz. X eksi y büyüktür a. Şimdi x eksi y'yi zaten artı bulmuştuk. Burası artı. A'yı ne bulmuştuk? Eksi. Birinci madde kesinlikle doğru. X kare küçüktür y kare demiş. Şimdi x y'den büyük. Ama bir kesirli sayı mı, tam sayı mı bilmiyoruz. Pozitif mi, negatif mi? Yani bilmiyoruz. Eksi iki beşten büyük mesela. Değil mi? Eksi iki beşten büyük. Mesela dört büyük iki. Ama karesi on altı büyük dört olması lazım. Bu daima doğru değil. X ile y'nin çarpımı sıfırdan büyük demiş. Yani x y'den büyük bir artı bir eksi olabilir. Bilemem. Biri sıfır da olabilir. Bilemem. O yüzden cevabın yalnız bir geldiğinde söylemiş oluruz değerli arkadaşlar. Haydi bakalım. Gelsin dokuz. A, B ve C birer reel sayıdır. A çarpı B çarpı C sıfırdan küçük. A artı C sıfırdan büyük. A çarpı B hem sıfırdan hem A artı C'den büyük olarak verilmiş. İfadelerden hangisi daima doğrudur demiş. Hmm. Şimdi ne yapabilirim? A ile B'nin çarpımı artı gelecek. Yani burası artı gelecekse C'nin muhakkak negatif olması lazım. C negatifse buranın pozitif gelmesi için A'nın muhakkak artı olması lazım. A artıysa da B'nin de artı olması gerekiyor. Tamam. C negatif, A artı birinci madde doğru. Burada ne parantezini alacağız? C parantezini alırsak B eksi C sıfırdan küçük demiş. Şimdi A, B ve C'de artı artı eksi. Yani B C'den büyük. B C'den büyükse burası artı eksi. İkinci madde de doğru. Eksi ile artının çarpımı negatif gelecek. B A'dan büyüktür demiş. Yani bunu bilme şansım sanki yok gibi gözüküyor şu anda. X'in çarpı X de pozitif. Bunu her zaman doğrudur diyemem. O yüzden cevabım bir ve iki B seçeneği olacaktır deriz değerli arkadaşlar. Gelsin on. X, Y ve Z gerçel sayılardır. üç x artı iki y artı beş z küçüktür iki x artı iki y artı altı z olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? Aynı bir eşitliğin iki tarafında olan toplamı çıkarma işlemlerinde olan aynı ifade birbirini götürüyordu. Burada da gene iki y'ler birbirini götürecekler. Bunu bu tarafa atacağım. üç x eksi iki x küçüktür. beş z'yi bu tarafa atacağım. altı z eksi beş z. X küçüktür. Z gelmiş olacak. Bu da cevabım bana C seçeneği olduğunu söylemiş olacak değerli arkadaşlar. Gelsin bakalım on bir. A ve B sıfırdan farklı tam sayılar için A çarpı B sıfırdan küçük. A üzeri beş eksi B üzeri beş sıfırdan küçük eşitlikleri sağlanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şimdi A üzeri beş eksi B üzeri beş negatifmiş.
Biri negatif, biri pozitif bunlardan. Yani A'nın negatif olup B'nin pozitif olmasında bu sağlanır. Bunda bir sıkıntı yok. Bu eksi gelir, bu da artı gelir. Yine ikisi beraber eksi gelirler. Sıkıntı yok. Tam tersi olsa A çarpı B sıfırdan küçük, A üzeri beş eksi B üzeri beş sıfırdan küçük. Bu artı bu eksi olsa bu artı olmaz. Burası zaten kendisi eksi gelir. Burası artı gelir, olmaz. Yani bu sistem yanlış. İşaretler bu şekilde olacak. A kare A'dan bağımsız olarak pozitif olacak zaten. Sıfırdan farklı demiş. B artı, artı ile artının çarpımı artı olacağı için yanlış. A ile B'nin toplamı A eksi B artı olduğu için sıfırdan küçük müdür değil midir? Bunu kesinlikle bilemem. Ama A eksi B yani A eksi B artı olduğundan A B'den küçüktür. Bunu da karşıya attığımızda A eksi B sıfırdan küçük. Cevabın C seçeneğe geldiğini söyleyebilirim. Bu B küçüktür A artı eksiden küçük olamaz. Büyükten küçük çıkarttığımız zaman artı A karede artı olacağı için buranın artı olması lazım. O yüzden cevap C seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Ve ikinci soru tipinin son sorusuna geldik arkadaşlar. Bu test beni biraz yordu. M küçüktür M eksi N küçüktür N eşitini sağlayan M ve N gerçel sayıları için ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Tamam. Bir şuna bakalım. M küçüktür M eksi N. Bunlar birbirini götürdü. sıfır küçüktür eksi N. Her tarafı eksi bir ile çarpalım ki eksi N artıya dönsün. Eksi bir ile çarptığım için eşitlik yön değiştirecek. sıfır büyüktür N. Türkçesi N küçüktür sıfır. Birinci madde kesinlikle doğru. Bir de şuna bakalım. M eksi N küçüktür N demiş. Değil mi? Burada M küçüktür iki N demiş. Şimdi N negatifmiş arkadaşlar. O zaman burası negatif, burası negatif, burası da negatif gelmek zorunda. M negatif, M eksi N de sıfırdan küçükmüş. Değil mi? M N'den küçükmüş. Yani sıralama şu şekilde olacak. Bu M kare artı gelecek. N küp eksi gelecek. Artı eksinin çarpımı eksi olacak. İkinci maddede kesinlikle doğru. bir iki yok seçeneklerde o zaman cevap bir iki üç ama üçüncü maddeyi de şöyle anlamak istiyorum. Şimdi burada M sıfırdan küçük, M eksi N de sıfırdan küçük. Bunları taraf tarafa toplarsak iki M eksi N sıfırdan küçük olacak. Eksi N'yi karşıya attığımızda iki M N'den küçük olmuş olacak. Üçüncü maddede doğru. Cevabın da E seçeneğe geldiğini söylemiş olacağız değerli arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla arkadaşlar sayfa kırk dokuz elli birde bulunan eşitsizliklerin ikinci soru tipi bölümünü bitirmiş olduk. Üçüncü soru tipinde görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Anlamadığınız yer varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar.